Bak çek kenara, çok fena olacak ha.
Lan kızım bir rahat dur be. Bir rahat dur. Hayret bir şey be. Isırıyorsun, tükürüyorsun, vuruyorsun. Yapmadığın şey kalmadı.
Bana bak, ben reşitim ha. Haberin var değil mi? Polise veririm seni.
İstersen mahkemeye ver. Eve gidiyoruz eve. Tamam mı? Yatacaksın, sabah kalkacaksın. Abi kardeş insan gibi konuşacağız seninle. Ondan sonra da seni evine bırakacağım. Ne yapıyorsan yaparsın.
Sayende evim kalmayacak ki. Evime bırakacakmış.
Niye? Heh? Kiranı mı ödeyemiyorsun?
Geri dönemediğim için bu geceyi ödeyemedim haliyle.
O ne şimdi ya? Ne demek o?
Barda yatıp kalkıyorum ben. Benim evim orası. <laughs> Ne o, beğenemedin mi?
Beğenemedim. Hem de hiç.
Patron beni şimdi borçlu çıkaracak geceyi yarım bıraktım diye. Sayende evsiz de kaldım bak.
Bu evsiz ya. Bu gerçekten evsiz.
Ne konuşuyorsun ya ağzın içinde mıy mıy mıy?
Geldik diyorum. Geldik, geldik. Ha. Hadi bakalım. Gel bakalım.
Oo.
Hadi.
Arkanda.
Kim? Ya sen nereye kaçıyorsun? Gel bakayım buraya. Gel.
Gelmiyorum lan seninle.
Lanlı lunlu konuşma benimle.
Ya bırak, manyak mısın? Ya bıraksana.
Abiye manyak denmez.
Deli bırak. Deli bırak. Ya bırak. Bıraksana ya.
Aa, seninle çok işimiz var.
Deli.
Hı. Yani bu saat oldu. Senin Yiğit'ten haberin yok. Öyle mi Cahit'ciğim?
Siz hiç konuşmadınız mı Cahit?
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu kadar merak ediyorsunuz, benden hesap soracağınızı arayıp sorsanıza Yiğit. Ne oluyor ya?
Bana bak, evini başına yakarım seni. Bırak. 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 Bırak.
Aa, tamam. Ha geldik. Ha, hadi. Bak al. Al. İşte benim evim. Hadi yık başıma. Ha, hadi.
Bu ne ya?
Yiğit kim ya?
Ne oluyor Yiğit? Ha?
Bu. Yağmur.
Yağmur ne? Ne Yağmur ne? Kim ne?
Yağmur Kozan.
Yağmur Kozan kim be? Kim Yağmur Kozan?
Kardeşim. Kardeşimiz.
Ne kardeşi? Nasıl kardeşin? Kimin kardeşi?
O ölen adamın kızı.
O kadından ha? O kadından. O kadından olan kız. O kadının kızı bu, öyle mi?
O lafını geri al, seni burada mahvederim.
O katil adamla o kadının kızı bu.
Bana bak, o lafını geri al yoksa yaşına başına bakmam, seni mahvederim ha.
Çıkarın bunu buradan, tamam mı? Bunu buraya niye getirdin sen? Çıkarın bunu şuradan! Parçalarım bunu! Götür şunu şuradan! Şuna bak! Tutmuş buraya getirmiş bir de bunu! Olmaz! Ne işi var bunun burada? Olmaz! Olmaz!
Sakin ol. Bir sakin ol, tamam mı? Bir sakin ol. Bak Yağmur. O benim teyzem. O yüzden
Bu yüzden benden nefret ediyor. Çünkü kardeşinin katilinin kızıyım ben. O, o dediği kadının, o ikinci kadının kızıyım. Bu yüzden nefret ediyor benden. Ya niye getirdin sen beni buraya? Getirdin, çok mu iyi oldu? Al. Ne oldu?
bu gece. Tamam mı? Sadece bu gece.
Şey, sen istersen bu gece benim odamda kal. Olur mu?
Bak Yağmur. Söyledim sana, sadece bu gece. Ya zaten gitmek istersen de seni bırakmam. E bırakmayacağımı da anlamışsındır bugün. Ha? O yüzden boşu boşuna bir olay daha çıkarmayalım.
Tamam. Sadece bu gece. O da çocuk uyuyormuş. Şimdi seninle kavga ederim, gürültü çıkar uyanmasın. Sırf o yüzden.
Hadi gel. Elmas benim adım. Odam aşağıda.
Neden getirdim? Onu neden bırakmadım gerçekten bilmiyorum. İnan bilmiyorum. O adamın kızı olduğunu öğrendiğimde yok saymak istedim onu. Sakladım senden, sana bile söylemedim bu yüzden. O adamın kızı alt tarafı. Baba bile diyemediğimiz adamın kızına mı kardeşimiz diyecektik? Ha? Diyemezdik. Ama dedim be Cahit. Ona kardeşim dedim. Onu ilk gördüğüm an, onu ilk tanıdığım an içimden geldi söyledim. İçimden geldi. Ve içimden geldi getirdim. Bırakmadım. Bırakamadım kardeşimizi.